Kral abi. Üşümüş gibi duruyorsun abi.
Arabayı
Bugün hava soğuyor ama kral abi. Osman abi. Şu parmak çocuğu götür de sütünü içsin yatsın. Ayakta duramıyor soğuktan. Oh üşümüş üşümüş ağabey. Kral abi.
Ne var?
Harbiden üşümüşsün ya. E tabi abi bir atletiyle dolanırsan. Altta donun var mı yok mu onu bilmirəm de. Ama bir atletiyle dolandırayım bilirim. Hele kılığa bak Allah'ını seversen. Neyi bekliyorsun abi hayırdır?
Arabayı belki gitti bir yere de geri.
Siktir git
Benim arabam var abi. Götüreyim ben seni kral abi. Ben bırakayım mı kral abi?
Yok sağ ol.
Taksi parasını ben alayım abi. Paran nasip olsun.
Ya kapının önünde adam üşüdü ya.
Canım abim. Kral abi.
Ne?
Bugün çok sessizsin.
Darlan. Evet.
Gene darlan.
Darlandım darlandım.
Sen bunu götür eve de abi. Sütünü içsin de yatsın abi. Hah. Bu arada çekimimize devam ediyoruz. Kral abi. Ya bir normal muhabbet edelim senden.
Ne kadar sikim bir Muhabbet yok. Bak Ramazan geldi. Bak.
Her Ramazan da gelir abi.
Kardeşin arkada bak.
Kim abi? Adem mi? Adem nereye kardeş? Anahtarı al, arabanın anahtarını al kardeş. Yakala. Teşekkür ederim. Adem. Görür müsün sen yakışıklıyı?
Hayırlı akşam.
Ha, sen de arabanın reklamını yap biraz hele Osman abi.
Öyle yok, yok, öyle yok.
Al, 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 al.
Para.
Bak ne dedi, bak bak bir şey dedi. Para, para dedi. Kral abi. Dur kapıyı örtüm abi. Evet. Var mı bir isteğin bir emrin abi?
Teşekkür ederim.
Ellerinden öperim kral abi.
Estağfurullah, gözlerini öp.
Kral abi.
Ne? Ne?
Meymenet.
Git kardeşim.
Meymenet.